Eden kartel altı ülkenin dahil olduğu operasyonla çökertildi. Avrupa Birliği'nin polis teşkilatı Europol, Avrupa'nın kokain ticaretinin üçte birini kontrol eden süper kartelin altı ülke tarafından ortaklaşa gerçekleştirilen bir uyuşturucu operasyonu sonucunda çökertildiğini duyurdu. Europol'ün desteğiyle İspanya, Fransa, Belçika, Hollanda ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen baskınlarda otuz tonun üzerinde uyuşturucu ele geçirildiği açıklandı. Europol, para aklama suçuna da bulaşan kartelin çökertilmesinde A B D'nin de rol oynadığını belirtti. Europol açıklamasında Çöl Işığı adı verilen operasyonla bağlantılı soruşturma kapsamında Hollanda'da on dört, İspanya'da on üç, Belçika'da on, Birleşik Arap Emirlikleri'nde ve Fransa'da ise altışar kişinin tutuklandığı ifade edildi. Europol özellikle Dubai'de tutuklanan şüphelileri yüksek değerli hedefler olarak niteledi. A F P haber ajansına konuşan bir Europol kaynağı ise Hollanda'da tutuklanan şüphelilerden biri için son derece büyük bir balık ifadesini kullandı. Europol, Çöl Işığı operasyonunda Avrupa'daki uyuşturucu trafiğinin lojistik altyapısının yanı sıra komuta kontrol merkezinin hedef alındığını belirtti. Açıklamada şüphelilerin komuta ve kontrolünde Avrupa'ya ihraç edilen kokain miktarı çok büyüktü denildi. Soruşturma kapsamında Avrupa ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenlenen son baskınlar sekiz on dokuz Kasım tarihleri arasında gerçekleştirildi. Hollanda'daki tutuklamalar ise iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirildi.